Döndürme. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yeniden çekeceğim dedim bari, sıkıldım benim de canım. Saat sekiz. sekizi bir geçiyor olabilir. Daha yeni baktım. Merak etmeyin. Şöyle yan döndüreyim. Şöyle bakalım. Saat iki, sekizi bir geçiyor. Daha yeni oldu. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ben niye böyle yavaş koşuyorum bilmiyorum arkadaşlar. Bunu Clash of Clans sanarsanız And Bimo. Ah. Es Vivo. <laughs> Ben burada indim arkadaşlar, yeniden yükle. Nerede nerede? Evet, Vivo. Kaybetmişiz arkadaşlar. YouTube.
Hı. Benim
Evet, evet. Açacağımı biliyorsun değil mi?
Ne yapacağım?
Arkadaşlar bu ablam.
Salak salak konuşma sen.
Şaka. Suratını gösteremem, yasak.
Hayır hayır. Aa söyleyeceğim söyle. Lan ne yapıyorsun sen? Olmazsa da hevesim çok.
Işığı aç mal. Işığı aç, video çekiyorum. Işığı aç yoksa senin suratını gösteririm. Ee. Maç bitmiş. Kazandı. Oh, sırtım çıtladı. beş saniye yine su açacağım arkadaşlar. Niye ben bilmiyorum. Kamerada, kamera açtığım zaman her zaman susuyor. Anneme soruyorum biraz. Şu anda ellerimi kurutuyorum arkadaşlar bezle. O yüzden. Tablet bir de ellerimi ıslak ıslak oynayamam. Saat burada yirmi yani sekizi altı geçiyor. Şarjım da yetmiş iki. Çıkış tuşuna basarak çıkıyorum. Niye her şeyi söylüyorum bilmiyorum. Ha bir de arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim. Çok güzel karakterlerim var. Çok güzel. Shelly, Nita, Colt, Bull, El Primo, daha yeni oynamadan, Poco, Pico yani, Jesse, Darryl. Bilmiyorum, Darryl'yi hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum ya. Bu güzel oynuyor. Oyun şeyi güzel. Ama yok. Bu da güzel. En sevdiğim parçadan birisi. En sevdiğim bu. And Bibo. And Bibo. Iskibo. Bunu da seviyorum. Güzel. Takımdan sevmiyorum ama. Şunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bunu. Yok lan bu değil. Hiç yok. Nerede o? Hani bir tane böyle. Aha bak bunu hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Yemin ediyorum. Hiç sevmiyorum.
Ben şunu alayım arkadaşlar bir kere. Hadi tara, tarayı aldım. Aa, aa, aa desem yalan olur. Evet, bir arkadaşlar bir dahaki bölüm hangi hangi karakteri oynayacağım oynayayım diye söyleyin. En çok karakter çıkana onu oynayacağım. Mesela Shelly bu. Shelly. Nita bu. Bir de arkadaşlar bunun bunun gücü neydi bilmiyorum, fazla hatırlamıyorum. Bu bunun gücü bu ayıcık ayı çıkıyor. Colt'un gücü tabancayla ateş ediyor ama tabancayı da hızlı ateş ediyor yani tak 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 diye. Bull'un gücü bu. E, e, ateş ediyor pompalıyla. Gücü de böyle koşu koşu yere kırarak geçiyor. El, El Primo bu. Bu geliyor yumruk atıyor. Özel güçte de zıplayıp size bir şey yapayım. Bakın arkadaşlar yüksek zıplıyorum ha. Şu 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 yumruk atıyor. And bir bu Allah bir ah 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 bir like bir T L. Ah, ölüyorum. Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok ama bir gün gelecek. Seni de göreceğim. Ölüyorum Allah, sesimi duyan yok ama bir gün gelecek. Arkadaşlar bunun gücü osuruk atıyor ve güç kullanıyor. Bununla ateş ediyor ve yandaki robot gücü. Bunda gücü bilmiyorum, ta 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 bir, bir şey yapıyor. Arkadaşlar bir like bir T L. Like atmayı unutmayın. Abone olun.